Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz.
Kara kız. Ne yapmışsın sen hep? Buraları hep pisletmişsin. Küçüksün ama pisletmişsin. Şuna bak. Sabahtan beri ötüyorsun. Kara kız. Buraya baksana. Kara kız. Buraya bak. Kara kız. Bak ben de sana buradan bakarım. İşte bu kadar kuleler içinde. Ay cici. Sen ne Ben bundan çok korkuyorum.
Ne var neyle bağırıyorsun? Ana benim peşime geliyor. Benim peşime geliyor.
Evet. Ayağını çekme bakalım.
Kara kız. Adı kara kız babaanne. <laughs> Ya.
Dur yapma.
Kara kız.
Beyazı yok muydu?
Yo.
Evet, kara, kara kızımız arkadaşlarının arasına katılacak. Ama katılamıyor bir türlü. Katılamıyor. Kara kızımız hayır çok bakışlar arasında şaşırdı.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.